Bakalım. İçişleri Bakanı Soylu bu görüntülere tiyatro dedi.
Sizin zarar görmemeniz için, sizin zarar görmemeniz için.
Ne oldu sana?
Taş mı geldi?
Saldırdılar ya.
Yani şu çocuğu orada alan böyle.
Hepsi diyorlar ki benim şuramda bir ağrı var. Bu ağrıyı tespit edin. Bir iddia, hiçbir şey söz konusu değil. Bir tiyatroyla karşı karşıya. Tahrik edenler kendileri.
Şu çocuğu polis koruyamadı. Kimden? 100 kişiden.
Erzurum'daki provokasyon için tiyatro dedi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Yaralı çocuklar, yaşlılar varken başından kanlar akan Erzurumluların hafif yaralandığını savundu. Ekrem İmamoğlu çok sert konuştu.
Arkadaşlar bence çok başarılı bir şekilde yönetmişler. Bir kişinin kafasında, o da itiş kakıştan mı olmuş yoksa kafasına bir şey mi gelmiş? Başka bir yaralı yok. İçeriden sivil insanlar oradan su şişesi atmaya başlıyorlar. Su şişesiyle başlıyor işler.
İçişleri Bakanı utanmaz adam, iftiracı, yalancı ve bu adam gözü dönmüş bir şekilde, gözü fırfır dönerek konuşuyor.
İzin almadığı bir miting. Miting alanı olmayan bir yer. 1000 polis var. Biz sana koruma vermişiz. Orada korumaların var senin.
Valinin danışmanıma verdiği cevap, merak etmeyin, gerekli tedbirleri aldık. Orada bir grubun toplanmakta olduğunu bize haber verdiler. Dedik ki haber verin, problem var mı? Problem yok, polis tedbir aldı dediler.
Bu olay üzerine İl Seçim Kurulu'na size böyle bir müracaat var mı? Miting yapacağıyla ilgili herhangi bir yazılı müracaatları yok.
Gün içinde alana otobüsleri yığarak gerilimi tırmandıran Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen yetki alanında olmasa da olayların ardından İl Seçim Kurulu'na müracaat olup olmadığını sorduğunu, miting başvurusu olmadığını söyledi. Müracaat olsun olmasın taşlar yağmaya başladığında neden müdahale edilmediğine ise değinmedi.
Havalimanına giderken bize topu topu bir trafik polisi eşlik etti. Bir trafik polisi. Geleceğim, geleceğim.
Bizim orada gerekli güvenlik tedbirlerimiz vardı. Yani 1000'in üstünde polis arkadaşımızı buraya görevlendirmiştik. Gözaltı ile ilgili olarak da ihtiyaç olması halinde gözaltı işlemleri de yapılabilir.
Ocak ayında Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'la esnaf ziyaretinde görüntülenen Erzurum Valisi Okay Memiş, ihtiyaç olursa dedi gözaltılar için. Sabah saatlerinde 13 kişinin gözaltına alındığı duyuruldu. Gün içinde sayı 15'e yükseldi.
Emniyet müdürü nasıl bir talimat aldı ki, polise nasıl bir talimat verdi ki o polis yerinden kıpırdayamadı.
Efendim belediye başkanını duydunuz. İzinlerden falan bahsediyor. Onun üstüne vazifeymiş gibi. Onun öncesiyle ilgili iddiaların tamamını doğrularcasına konuşuyor. Yani o alana otobüslerin çekilmesinden onun dışındaki başka iddialara kadar. Efendim vali, Erzurum valisi ihtiyaç olursa gözaltılar olur diyor. Ne demek ya, gözaltı ihtiyaçla ilgili bir şey mi? Bunun bir çerçevesi, kanunu yok mu? Bakın orada olsun olmasın meselesi değil bu. İhtiyaç olursa gözaltılar olur ne demek ya? Neye göre bir ihtiyaç? Siyasi çıkarlara göre bir ihtiyaç mı? Neye göre? Efendim Adalet Bakanı tahkikat başladı, gözaltılar var dedi sonra. Ne oldu? Bir ihtiyaç mı hasıl oldu? Kent'in bir emniyet müdürü var elbette. Şimdi dolayısıyla biraz önce ne dedim? Aşırılık bir şeye zarar verecek kadar onun taraftarı olmaktır. Şimdi burada belediye başkanı, vali, hadi belediye başkanı neyse, vali, efendim emniyet müdürü neyse. Şimdi zarar mı verdiler? Çok taraftarı oldukları şeye, ben bilmiyorum ne olduğunu, siz bilirsiniz, neyin taraftarı gibi görünüyorlar, siz bilirsiniz. Zarar mı verdiler, fayda mı sağladılar? Peki efendim Vali Bey tesbih çekilirken izlemeyi seviyor herhalde, böyle konsantre olmuş baksanıza. Bu beyefendi de biliyorsunuz Erkam Yıldırım. Binali Yıldırım'ın oğlu. Güzel. Bütün ortamın hakimi. Vali Bey efendim nasıl söyleyeyim, son derece saygılı bir şekilde oturuyor. Gayet tabii doğrusu bu. O da sabırla tespihini çekiyor. İşte herkes dinliyor. İşte başka kamu görevlileri var. Efendim işte sistem bu. Bakın. Getirilen sistem, memlekete getirilen sistem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. İşte bu. Devlet lazımsa bulmak zor. Bu ülkenin vatandaşına hangi partiye oy verirse versin, vatandaşına devlet lazım olur. Ama bulmak zor. Neden? Çünkü her yer her şey partili. Çünkü Erzurum valisi bu sisteme göre Cumhurbaşkanı bir seçim kaybetse o da kaybetmiş sayılıyor.
Öyle oldu. Onun dışında da böyle olsun olmasın bu konuya böyle yaklaşanlar var. Ya bu, bir şey soracağım. Hangi partiye oy verirseniz verin. Şimdiye kadar hangi partiye oy vermişseniz verin. Bu Türkiye'yi küçümsemek değil mi? Bu ülkenin 2000-3000 yıllık medeniyet tarihini, kaç tane devlet kurulmuş. Şu Vali Bey'in, şu içinde bulunduğu fotoğraf. Bilemiyorum yani mesela beyefendi ne iş yapıyor? Bugüne kadar gerçekten bir iş yapmış mı yapmamış mı bilmiyorum. Bu ülkede herkes çalışmak zorunda hayatta kalmak için ama neyse. Yani ayakları üstünde durmak için, efendim geçinmek için çalışmak zorunda. Bilemiyorum yani nasıl bir denklem, nasıl oluyor bu işler bilemiyorum. Ama ya bu Türkiye'yi küçümsemek değil mi? Bu ülkede çalışan, bu ülkede bir hikayesi olan, ya bu ülke savaşacağında savaşan, efendim teröristiyle savaşan, İngiliz'iyle savaşan, Fransızıyla savaşan, Yunan'ıyla savaşan, hayatla pahalılıkla savaşan, doğal afetlerle savaşan bu ülke insanının her birinin karakterine, varlığına, bu ülkenin bundan önce kurduğu devletlere, onların padişahlarına, hükümdarlarına, bugüne 100 yıllık Türkiye Cumhuriyeti'ne, onun kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, ya bütün bunlar hakaret değil mi ya? Değil mi? Küçümsemek değil mi? Cevabı bana vermeyin. Cevabı bu ülkenin insanı bilir. Yani ben cevap almak için sormuyorum. Aklıma geliyor yani.